Bu arada buranın çocukları çok seviyorum. Atamadım, atamadım. Anne. Aa, hayır, ne oluyor? Hayır, kendi kalene attım ya. Ben içime girdim ama topu... Ne internet hatası verdim be. At, at.
Güzel. Rico var. Gel Rico. Thank you. Kaç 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 kaç. Ha tamam, artık artı. Eksi değil. Üf, mükemmel. Abi internet bile çekmiyor.
Abi videoyu beğendiniz mi? Bence güzel bir video oldu. Kısa nehissetirir videosu oldu. Neyse o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.